Antalya Manavgat'ta bir kişi yaya yolunu kapatan PTT kargolarını görüntülemek istedi. Belli ki o görüntülerle şikayette bulunacak. Yolu kapatan kargoların kaldırılmasını isteyecekti. Fakat sonrasında çıkan arbedede yaralandı. Yüzü gözü kan içinde kaldı. İzleyecekleriniz bundan sonrası. Yorum yapmadan söylemeye çalışacağız. Özellikle PTT müdürü olduğunu söyleyen kişinin olayı görüntüleyen habercilere gösterdiği tepki dikkat çekici.
Şey pardon. Postaneye ait.
Dur! Bir dakika.
Yapamazsın.
Ne çekiyorsun kardeşim? İzin aldın.
Edemezsin.
Benim personeli niye darp ediyorsunuz? Ha sen de destek veriyorsun değil mi?
Yolun kapalı olduğunu göstermek için video ve fotoğraf çeken vatandaş iddiaya göre darp edildi. PTT müdürü görüntü çeken yerel muhabire de böyle tepki gösterdi.
Kimsiniz siz? Siz kimsiniz diyorum ya.
Antalya Manavgat'ta iki caddeyi birleştiren bir arada PTT müdürlüğü. O ara araç trafiğine kapalı, yayalar kullanıyor. İddiaya göre Metin Durkaya adlı otelci o yolu kullanmak istedi.
Nerede? Nerede özel bilgi var?
Ancak kargolar yolu kapatmıştı. PTT çalışanlarıyla tartıştı ve çalışanlar onu darp etti.
Bu yaptığınız şey değil, fotoğraf çekemez.
Şurada trafik kapalı diye buranın fotoğrafını çekerken adam çekemezsin diyor. Burası diyor kamuya ait.
Bir yerel muhabir de olay yerine ulaştı.
Ne hakla çekiyorsunuz?
Basın mensubuyum.
Tamam, kartınızı göreyim yani.
Gösteririm. Gösteririm, bekle. Bekle, işim bitsin göstereceğim.
Ama çekmeden gösterin ki öyle çekin.
Nerede özel bilgi var?
Kargolarda yakınlaştır.
Neyi? Ben kargo çekmiyorum. Ben yolun kapalılığını çekiyorum bak. Bak.
Bir basın mensubunun da olay yerine geldiğini öğrenen PTT Manavgat Müdürü Şuayip Oğuz da hışımla sokağa çıktı.
Ne çekiyorsun kardeşim? İzin aldın. Benim personeli niye darp ediyorsunuz? Siz kimsiniz diyorum ya. Ben Manavgat PTT müdürüyüm.
Evet.
Personelim zopa yiyor burada.
Evet.
Darp edemez, kamu kurumunu basamaz.
Evet. Evet.
Gel, ön taraftan gelinir, yardımcı olunur.
Evet. Evet.
Müdür de kendi personelinin darp edildiğini öne sürdü.
Basın mensubuymuşum ben.
Gösterdim. Ben basın mensubuyum.
Basın mensubu gelir bize der ki müdürüm bu neyin nesi demez mi?
Ha, buyurun.
Personel dövmek mi? Burası dağ başı mı da gelip de personel dövüyor?
Olay yerine polis çağrıldı. Gelen ekip de ne yaşandığını anlamaya çalıştı.
Neyse şurada kamerada var.
Metin Durkaya burnundaki kanama nedeniyle hastaneye gidip darp raporu aldı. Taraflar birbirlerinden şikayetçi oldu.
Hı hı.